Muhabbet yapıyor musun muhabbet?
Muhabbet mi? Nasıl bir muhabbet istiyorsun?
Ben konuşmak istiyorum da oyun erzinde konuşmak.
Oyun istemiyor mu? Oyun oynamıyor mu?
Oynaya oynaya konuşmak da.
E, oyun oyna konuşak da. Hadi gel.
Ha, bayaq bir dənə qızla qoşuldum, Türk idi, Belçikada qalırdı, bütün benim sinirlərimi pozdu da.
E, ben de tuzu biberi olayım.
Ha?
Abi bizim kedi kudurdu. Bizim kedi kudurmuş. Mau mau.
Cütləşmə istiyor da, cütləşmə istiyor.
Ha, erkek.
Erkək arıyor, dişidir o.
Yok erkek.
Onda dişi arıyor.
Ha,
Onun zozoqlarını kəstirmisin mi?
kestirmişiz yine azıyor.
Ha. Ora bir biliyor, biliyor musun ne yap? Bir oyuncak bir kedi tap, oyuncak kedi.
Ee?
Oyuncak kedi koy çıxsın üstüne rahatlasın.
<laughs> Olur yaparım.
Yani en alternatif yolu odur.
Ha,
Kendine teselli versin.
sen öyle yapıyorsun.
Ben öyle yapmıyorum. Ben kedi değilim ki. Bana lazım olan da ben realda yapıyorum yapılan şeyleri.
Tamam. Sen Azerbaycanlı mısın?
Aha, Azerbaycanlıyım.
Pehlivan yazıyor. Pehlivan mısın?
Evet, pehlivanım.
Güreşiyor.
Yok, güreşmiyorum ben.
Ne yapıyor?
Ben e, güc gösteriyorum.
Kaslı mı kollar?
O kas da var, her şey var ama sana anlatabilmiyorum. Geyri adi güc gösteriyorum.
Hmm, Şöyle mesela şöyle bilek güreşinde falan sen kazanıyorsun.
Yok, bilek güreşi onun adı bilek güreşidir. Yok.
Başka pehlivan.
Delilik yapıyorum kız, delilik.
Nasıl? Videoların var mı sayfanda?
Burada azdır, o biri sayfamda çoktur. Yani gir bak biləcəksin nə yapıyorum. Orada var.
Ekledim ekledim. Bakarım.
Mən də sənə ekləyim də.
Teşekkür ederim.
A Jalə, sən Kürt müsün?
Yok.
Türk müsün?
Türk'üm.
Hə, lap yaxşı. Jalə, qocan var mı?
Yok.
Sevgilin var mı?
Yok. Niye bana talip mi olacaksın?
Yox, ben sana talip olmam üçün
Aa, ağırlık kaldırıyorsun sen. Halterci. Bizde halterci diyorlar.
yo yo halterçi değilim ben.
Ağırlık değilmiş ya. Neyse videolarına bakarsam anlarım ne olduğunu.
Evet. Ama korkma videolarıma bakanda.
Hadi ya. Nasıl ya? Arkadaşlar biriniz girip bakın ya. Vallahi merak ettim. <laughs> Hoş geldiniz.
Mer sen ne video bakırsın? İstersen senin için şimdi canlı yayında bir sürpriz yapayım.
Yap. Nasıl bir şey?
Ona göre soruştum da sevgilin zaten yoktu, sonra kıskanıp eləyər.
Yok. Yapsana ne yapacağım?
Bir dakika yapayım da. Ben her kıza yapmıyorum ha.
Ben her kıza yapmıyorum ha. Sen, sen, sana sen ekskluzif bir kızsın. Bir dakika.
Hı.
Bu görünüşçə çox sadə görünəcək, amma bunu mən sənə eminliklə deyim, hər erkək bunu yapa bilmiyor. Bak. Bu biliyor musun nədir?
Çivi.
Çivi. Şimdi bak, kalın çividir. Bak gör nə yapacağım.
Oha. Aa, o nasıl yaptı?
Gör sən nə yapıram. E, elə belə şey deyil, e, Jalə. Ay!
Ellerin ağrımıyor mu senin? Nasıl? Aa, kalp yaptı. Teşekkür ederim.
Gördün mü?
Evet. Nasıl yaptı?
Bende yok, ağrımıyor.
O çivi kalın, ince de değil. Nasıl eğdin?
Gördüğün kimi.
Maşallah. Adamdaki kuvveti gördünüz mü? Ya.
Ha.
Diyorsunuz ki biz erkeğiz. <laughs> Kızdırayım benim chat'tekileri.
Bana bak, Türkiye'nin neresinde kalıyorsun?
İstanbul.
Oo, ben İstanbul'a tez-tez gelip gidiyorum.
Hmm. Neresi? Avrupa yakasına mı geliyorsun, Anadolu yakasına mı?
Ne bileyim ora uçakla zaten uçup eləyəndə bir de görsən peresatka oluyor, oralarda süleniyorum.
Ha.
İstersin Türkiye yolum düşəndə sana bir deyərəm gələrsin o İstanbula zada bir yerə, oralarda da nə bilim. Sen neresindesin İstanbul'un?
Avrupa yakası. Köprünün diğer tarafı.
Hədə gələrəm, lap sənə görə gələrəm körpün diyar. O limana zada yaxın mı hava limanına?
Ama iki tane havalimanı var. Biri o tarafta, biri bu tarafta.
Bu tezə açılan hava limanı var mı yeni? Ora yaxın mısın?
Evet, evet. Evet, yakın.
Gələrəm ora, görüşəriz, senin için kalp yaparım.
İyi tamam, görüşelim.
Can, canlı canlı yaparım senin için.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Oynuyor musun yine Jale?
Oynayalım.
Oynayalım.
Bir tane daha oynayalım.
Ha?
Bir, ta- bir tane daha oynayalım.
Oynayalım, oynayalım. İstersen senin için ben burada kol bastı oynayayım.
Kol bazlı. <laughs> Onu ben oynayamıyorum. Sen öğrendin mi? Nasıl oynayacaksın?
Hə, zarafat eliyorum da.
Ha, şaka.
Ağzıma gələni danışıyorum bir de görürsün. Bende anotla katot tokkaşıyor. Anot katot biliyor musun nədir?
Katot.
Elə bil mənfi ilə müsbət tokkaşıyor, bende şey veriyor, iskra veriyor beynim.
<laughs>
Kızışıyorum, kızışıyorum.
Arkadaşlar ekrana tıklayın. Tıklayın.
Ama senden hoşlandım ben Jale. Güzel göyçəksin.
Teşekkür.
Efekt mi basmısın e, sıfatına?
Yok, benim sıfat orijinal hali de var.
Ha. Var var efekt koymuşsun. De bu efekti koymuşsan.
Sadece yüzümü bir şey yapmış. Beni efeksiz
Mən ölüm o efekti bir tane çıxart, bir dənə səni efektsiz görüm də, xahiş ediyorum.
efeksiz görmek istiyorsan kliplerim var. Oynadığım sinemalar var. Bakarsın.
Ba, sən sinemaya zada da çəkilirsən.
Evet.
Sağ ol Jalə, qəşəng. Nə sinemalarına çəkilirsən?
Bak, e, şey yaz. Hakkı Bulut, Yasaksın Sen Bana. Onun klibinde ben oynadım. Bak oradan. Saçlarım siyah sadece.
Ha. Elə kakraz bana senin kimi aktrisa lazım.
Aktris mi lazım sana? Bana da senin gibi güçlü lazım.
Evet. Lazım lazım realize etməyə nə? Nə? Buradan Türkiyə temboli bizə viza lazım deyil. Azərbaycandan Türkiyə bez vizadır.
Beş bize.
Yəni vizasız gələ bilirik də biz ora Türkiyə.
Aynen vize yok. Doğru.
Ha. Vallahi sen sen eşitiyor musun? Ben Türkiye'ye gelsem, seninle biz birleşsek, bir yerde birleşip böyük şehirlere yerleştirebiliriz. Ona diyorlar bizde birleştirip yerleştirmek.
Ha, senin dedin evlendiğin zaman Türkiye'de kalabiliyorsun. Onu demek istiyorum.
Ha yok e, evlenmek yok e. Yani biz bir olsak seninle ben biz bir yere düşsek, yani seninle ben biz bir yerde olsak birce çok işler yaparız.
Tabii ki. Ha, ikimiz birleşince bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet, ikimiz bir ele vurarıq.
Olar. Olar. Ben de alıştım. Olar. <laughs> Yaxşı olar.
Senin diğer telefonun var mı yanında?
Var.
Sen bir tane YouTube'a yardım etsin. İməkliyorum ben, yerime istiyorum.
Eliyle çığ çakıyor.
O ben değilim, o Ermenidir. Sonuna kadar bak, gör ben ne yapıram. O video sona kadar bak, sona kadar bak ona.
Bakıyorum.
Bak o Ermeni elinle vuruyor. Bak gör Cengiz ne yapacak. O Ermenidir evet. İndi şimdi bana bak. Bak, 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 bak sen Allah bak. Bak gör.
Var.
Sen bir tane YouTube'a Cengiz Pehlivan yaz, bak gör orada neler.
Başa salaq görək, Taxtaya mismarı necə vururlar.
Sen, sen şarkıya bak.
Çaylarımdan içirəm, sərinləyirəm.
Önce serinlirsen
Evet.
Biraz mən göstərərəm ki, Şahbəyən İsmaili Azərbaycan pəhlivanları nətərdir.
Bak.
Bax gör nə yapacağım.
Biz taxtaya əski ilə əllə də vurub, əski ilə
Bax Azərbaycan pehlivan gücü budur. Bax, kafamla mismarı vuruyorum.
Vay.
Bax.
Aa, sen
sonra da dişimizlə çıxardırıq.
Bax dişimlə də çıxardıyorum. Bax, bax, bax.
sende nasıl bir kemik var?
Azərbaycanlı.
Evet. Azərbaycanlı gücüdür bu. Gördün mü?
Maşallah.
Abone ol kanalıma, maraqlı videolar çıxsın qabağıma.
Sen tamam da nasıl ağrımıyor mu senin dişlerin?
Yox, dişim nədən ağrıyor? Heç yerim ağrımıyor benim. Ben ben kızışanda deli kimi oluyorum.
Kafan burası ağrımadı mı sonra? Hiç.
Burası mı? E, burası əvvəllər ağrıyordu. Şimdi ağrımıyor. Bərkimiş ora.
Şaşırdım. Vallahi şaşırdım. Senin kemiklerini demirden mi yarattılar? Ne yaptılar?
Yo, elə sümükdəndir, sadəcə olaraq ağrı söhbəti var da orada.
Adam
Ağrını uda bilən, ağrını keçirmək lazım. Psixoloji olan bir şey.
psikolojik mi? Nasıl bir şey bu ya maşallah. Ha,
Ben sana diğer şeyimdən atarım. Nədir? TikTok kanalım var da benim. Oradan sana arkadaşlar bak gör orada neler yapıyorum. Bu benim ikinci profilim.
bu yedek hesabın. Anladım.
Ha, yedəyimdir bu mənim, yedəyim.
Tamam ondan, ondan da beni ekle.
Baş üstə.
Ekle. Tamam çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben də məmnun oldum. Ay Jalə xanım, tez-tez oynayarız.
Sen bana kalp yaptın ben de sana yapıyorum.
Oy, çox şirinsin Jalə xanım. Təşəkkür edərim.
Rica ederim.